Tahta ve kiriş biçerek yaşamlarını göçebe olarak sürdüren, Cumhuriyet değerlerine bağlı Alevi inancına sahip bir Türk topluluğudur.
Mengi'yi. Mengi adım, yürüyüş, koşma anlamına geliyor. Divan-ı Lügat-ı Türk'teki anlamı da bu. Önce davulla oynayacağımız, bizim düğünlerimizde oynadığımız, coşkuyla birbirimize sevgimizi sunarak oynadığımız bir oyun. Ama semamız ibadettir. Sema yaparken de bunu bu ibadetle izleyeceğinizi ümit ediyorum. Sağ olun.
Ayakkabılar ve çoraplar çıkıyor ibadete.
50 yaş grubuyuz. Köyümüzdeki bu kültürü yaşatmak istedik. Mengi ile başladık. Şu üzerimizde gördüğünüz kıyafetler tamamen orijinal, organik yani. Hiç yapılma veya doğal oluşturma, hep akrabayız birbirimizle. Biz bu kültürümüzü yaşatmak için yaptık bütün bunları. Kendimiz keyif alarak söylüyoruz. Sizlerle de paylaştığımız için, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, Zeliha Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum. Sadece onlar değil, hepimiz akrabayız. Bütün alan akraba efendim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Niyaz eyledim gözüme Muhammed Ali göründü. Ey dost, ey dost, ey dost. Hasan'la Hüseyin divan kurdular. İmam Zeynel Bakır'a ikrar verdiler. Ey dost, ey dost, ey dost, Rıza göründü. Hasan askere gerçek dediler. Savaşımı can baş feda edip kurban Geldim, can baş feda edip kurbana geldim. O demde uyandı, baktın çerağı, baktın çerağı. Alem kaldı Zülfikar'ı, bir Hacı Bektaş var idi, Ali'nin sahibi idi. Münkürler görmez kör idi, yürüttü cansız duvarı, yürüttü cansız duvarı. Muhittin kaynadı taştı, gel beri gel Tanrı dostu. Bu imiş sözümün kastı, haktan ayrı görme yani, haktan ayrı görme yani. Aşığız bekleriz, babu velayet, vecihinle o bulduk demdeyiz. Pirin eşiğine can kurbanıyız. Pirin eşiğine dost dost can olsun. Kurbanın olsun. Allah olsun.
Yer altından çıkıyor köy. Yer altından çıkıyor köy lambası. Hiç erimez. Ben de eminim. Yer altından çıkıyor.
Kaç lira bu? Hayat tuzu onlar. Hayat tuzu onlar. İsa'yı çarmıhtan azat eyledik, eyledik. Bunların sebebin ihyasıyız biz. Bunların sebebi ihyasıyız biz. Afyonundan daha nişan yok iken, şu görüp bildiğin sığınacak mekan yok iken, biz de gizlenmiştik amasıyız biz. Biz de gizlenmiş. Muhabbet getirir dost ellerinden, korkmaz ki avcılar değil yollarda can tire kurban.
Şahım dost, Alim dost, dost dost, şahım dost, dost dost, Alim dost, veli dost, dadım dost. Bir ismi Şah Allah Allah. Nurul Evi ve 90 bin Horasan erleri üzerinizde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Şerler def ola, münkür münafığın kör berbat ola.
Allah Allah.
Hayırlar feth, şerler def ola.
Allah Allah.
Seyir için olmaya dil bizden nefes şehidi Kerbela'dan ola. Gerçek erenlerin demine hü, mümine ya Ali. Allah eyvallah.
Bir soluklansınlar. Davul zurna ekibimizi bekliyoruz. Evet. Çok
Hani davul çalın?
Sağ olun.
Sizi çekiyor. Bak, bizim evlilik başı bağları.